Mehmet abi hayırdır? Maşallah bugün iyi yolunu bulmuşsun.
Bana toplaya toplaya bu kadar buldum.
İyi vallahi.
Ne kadar var abi?
Ahmet bunu kalbinden veriyor mu bana? Ha veriyorsan ver.
Ne kadar abi burası?
Ne kadar Mehmet'im topladın?
E, bilmiyorum vallahi.
Bir dört yüz var herhalde ya.
Sence ne kadar var?
Abi burada
Saydıracağım şimdi.
iki yüz milyon falan var.
Videoda her gün haşır neşir ola ola.
Var. Bak.
Her gün haşır neşir var. Ya. Mehmet mesela bu kadar parayı baban seni de görse ne der?
Ahmet. Ha? Ya çocuklarıma bir şey olursa?
Bir şey olmaz olmaz.
He Ahmet?
Bir şey olmaz.
Ya çocuklarıma bir şey olursa?
Bir şey olmaz olmaz. Mehmet baban sende bu kadar parayı görse ne der sana?
Sevinir.
Öyle mi?
Şey babam her şeyim.
He?
Babam her şeyim.
Çok mu seviyorsun? <laughs> Ciddi misin? Samimi söylemedin ama bunu. İndirik mi yapıyorsun?
Yok ellemedim. Ya Ahmet'i bırakalım. Ahmet.
Senin dayı ben sana ayırmışım onu.
Ha bana mı verdin?
E al götür bugün.
Ha, sağ ol, sağ olasın.
Al götür bugün, yani her gün bir lira bir lira olmaz.
Sağ olasın.
Ama benden on gün boyunca para istemeyeceksin ha.
Tamam. Tamam söz.
Söz mü? Söz mü?
Söz yemin ederim.
Anlaştık mı?
Tamam Allah belanı.
on gün boyunca istemeyeceksin.
Tamam söz.
Şahitsin Osman abi.
Tamam, tamam söz.
Tamam mı? Tamam koy cebine o zaman.
Söz tamam. Tamam.
Ama istemeyeceksin ha benden.
Tamam yok tamam.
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 Onun mevzusu bitti.
Tamam tamam sağ olasın.
Ne olacak yani vermiş şey? Osman abi.
He ne olacak be?
Ne olacak yani?
Aman.
E ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Ne diyorsun dayı?
Bana ne olsun. Sağ ol Allah sağ olasın sağ ol.
Sen, seni seviyorum Mehmet ya.
Ahmet. Bak Ahmet. Bak. Allah belanı versin. Sırf var sevdiğim için geldim yanına.
Değil mi dayı?
He he.
Para için gelmiyorsun değil mi dayı?
Ahmet açım açım.
Para için gelmiyorsun değil mi dayı benim?
A açım. Açım.
Yok benim yanıma para için gelmiyorsun değil mi? Sevdiğin için geliyorsun.
Sen sevdiğinden geldim he.
Değil mi dayı?
He.
Ben seninle aramızda farklı bir ilişki var.
Yok he.
Değil mi dayı?
Hı.
Nasıl bir ilişki seninle benim ilişkim?
İyi iyi.
Yok nasıl bir ilişkimiz var seninle benim? Nasıl bir ilişkimiz var?
Sen seviyorsun.
Hayır ikimizin arasındaki ilişki nedir?
Arkadaşlık arkadaşlık.
Arkadaştan daha yakın.
Dostluk dostluk.
Ha.
Şey ben bir bir Ramazan parçası alayım.
Hangisini?
Ben insan değil miyim? Kapatalım gitsin.
Tamam. Şey, o sonra hiç unutma, hiç lafını açma.
Nasıl?
O şeyin hiç lafını açma diyor.
Ahmet.
Vermeden para.
Ahmet.
Hiç unutmuşuz gibi davranma.
Ahmet.
Efendim Mehmet abi.
Ne bu?
Bizim adam var da terziye pantolon paçasını yaptıracak dedim, onu unutmayak da hemen yaptıracak. Bak hele ne yapacak.
Tamam.
Mehmet abi seviyorum lan senin lan.
Allah belamı versin bak.
Ha dayı.
Bak. Bak sana kalbimden söylüyorum. Eğer ben seni buraya severek gelmediysem inşallah bana yolda araba vuruyor.
He.
He kalbimden söylüyorum. Kalbimden söyledim.
Ne abi?
Bak bak eğer seni sevip de buraya gelmediysem inşallah bana yolda araba vurur.
Yok vurmasın vurmasın dayı vurmasın. Vurmasın. Elini cebinden çıkartmıyor Mehmet abi, sıcak mı hava?
Soğuk. Üşüdüm valla dondum. Ahmet ben gidiyorum.
Gidersin öyle ya. Sohbet ediyoruz Mehmet abi ya.
Yok gideyim ekmeğime bakayım.
Yok.
Ekmeğime bakayım daha ya. E daha ekmeğime bakayım.
<laughs> Yok dur hele. Mehmet abi iki dakika sohbet edelim.
Yok da ekmeğime bakayım.
Mehmet abi iki dakika sohbet o zaman.
Yok abi.
İki dakika.
Abi.
<laughs> Nereye gidiyorsun dayı? Daha yeni geldin. <laughs>
Ahmet lan he, bana bak. Kalbimden söyledim ben sana.
E tamam daha yeni geldim Mehmet abi, nereye gidiyorsun ya?
Abi aç.
Çıkart elini cebinden, sıcak hava ya Mehmet abi.
Yok soğuk.
<laughs> Ahmet'im benim, Ahmet'im benim. Ahmet, Ahmet lan bak ben sana doğru söyledim lan. Ben seni seviyorum.
Mehmet abi. Hava sıcak, çıkar elin cebinden. Ne elin cebinden?
Ahmet ben giderim.
Gidersin.
Yok.
Mehmet.
Yok Osman.
Mehmet.
Yok abi yok.
Dayı.
Yok.
Yok dur Osman.
Dayı. Bir dakika dur.
Mehmet.
Tamam.
Geç. Neyse sopayı getir. Mehmet.
He.
Git hadi. E, git, git.
He.
Geç. İki dakika. Osman'a bırak biraz onu.
Tamam dayı. Lan otur.
Osman.
Lan.
Elime.
Bir dakika. Otur oğlum.
E, iki dakika otur hele ya. Mehmet abi niye bugün kaçıyorsun?
Yakasa gider emmi.
<laughs> Niye bugün kaçıyorsun böyle kaçasın var? He? <laughs> Sen niye bugün kaçıyorsun?
Ahmet hastayım hastayım.
<laughs> Ya.
Ahmet, Ahmet vallahi hastayım.
Geçmiş olsun dayı. E, eve git yat o zaman dayı.
Hey gideyim.
Tamam dayı.
Tamam biraz şurada biraz daha ama.
E biraz bir şimdi.
Ahmet hastayım vallahi. Vallahi hastayım.
Abi. Bir dakika.
Ahmet hastayım.
<laughs> Mehmet iki dakika sonra git ya. Bir, biraz sohbet edelim ya.
Mehmet abi.
Vallahi hastayım.
Mehmet abi.
Vallahi.
<laughs> Olmaz.
Dur Osman dur.
Tamam otur dayı.
Osman dur.
Tamam abi otur otur.
Otur iki dakika gidersin Mehmet abi ya.
Otur.
Hele bir iki sohbet edelim.
Vallahi hastayım.
Ama iki sohbet edelim Mehmet.
Vallahi rahatsız.
Mehmet iki sohbet edelim. Otur hele bir.
Otur dayı.
Ahmet rahatsız.
Rahatsız gitsin Osman abi ya.
Ahmet vallahi rahatsız.
He?
Ahmet vallahi rahatsız.
Gitsin o zaman. Öyle mi?
He.
Mehmet abi gel de gel.
Tamam. Dayı şey unuttuk ama abi.
<laughs> Mehmet abi gel. Mehmet abi.
Abi bir dakika. Abi bir dakika.
Osman.
Abi.
Osman.
Bir dakika Mehmet abi.
Mehmet abi iki dakika geçer misin?
Osman.
Abi.
<laughs> Mehmet.
Dayı.
Ahmet vallahi. Ahmet
Heh.
Dayı.
E para istemiyorsan bugün bizden.
vallahi hastayım. He.
Sen niye istemiyorsun bugün?
Birmilyonun varmi? Ahmet hasta.
Otur hele otur.
Vallahi hasta.
Sen bir otur da otur beş dakika otur.
Hele iki dakika otur.
Ahmet hasta.
Mehmet abi.
Ahmet hasta.
İki dakika otur iki dakika. Sen bugün bizden para istemiyorsun.
Niye dayı?
Hastayım.
Sen bugün bizden para istemedin.
Evet.
Niye istemiyorsun dayı?
Verin bir milyon.
Ver ver.
Bende var mı?
Ciddi misin?
Bende bozuk var Mehmet abi.
Bugün bizden para istemiyorsun sen.
Biraz sağ ol.
Ver. Helal mi? Bugün bizden para istemedin ha.
Ahmet.
Her şey para mı değil mi dayı?
Niye dayı?
Ahmet vallahi rahatsız.
Neyin var dayı?
Rahatsız.
Evet yatacak mısın?
Yatacağım ya.
Ciddi misin?
Allah belamı versin.
Neyin var dayı ya?
Benim rahatsız.
Durmaya çalışıyor ha.
He. Gözlerin de çökmüş gibi senin.
Yok yok çökmedi.
Ne bir şey, sıkıntın var?
Yok yok.
Vallahi. He o zaman direkt eve git dayı, tamam.
Eğilme.
Hadi kendine iyi bak Mehmet abi.
Sağ olsun.
Ne ya?
<laughs> Gel buraya gel.
Dur dur bir şey diyeceğim.
Mehmet, bizim paramızı ver öyle git dayı.
Bir şey diyeceğim.
He?
Para ver.
Bizim paramızı ver öyle git.
He?
Bizim paralarımızı
He?
Para ver.
çıkar öyle git.
He?
Ver oğlum ver, ne hayırdır?
Çıkar, sen bizim paramızı niye unutturuyorsun bize kardeş?
Al Ahmet.
Bir tane daha vardı. Ama çok ayıp ediyorsun ha. Mehmet.
Niye unutturuyorsun bizi abi?
Mehmet çok ayıp ediyorsun. <laughs> Hala hastaydın sen sahtekar.
Vallahi hastayım.
Otur dayı.
Hadi gidelim.
Var mı Ahmet ya?
Var.